Ha uşağa bak. Tipe bak tipe. Ya bu akşam böyle toplanmışık uşaklar gelmişik buraya. Sen Sebastian Fransız uşağım. E sen Alman Hans midir Hans mıdır? E tamam toplandık güzel kahvemizi içiyoruz da. Ya benim hep merak ettiğim bir konu var. Ya biraz utanıyorum da söyleyemiyorum ama siz daha relax insanlarsınız. Daha böyle rahat.
Yeah.
E, free.
Yeah.
B-boy. Cafcaf, eğlenceli. Siz de nasıl oluyor bilmiyorum da biz de gari, gari diyoruz genelde. Sizce eş, sevgili, sizin onunla sevişme süreniz kaç dakika? Hep onu merak ediyorum ben.
Ya Kollege, biz Almanlar yarım saatte e, finish.
Ho, ne kadar has yarım saat değil
Free.
<laughs> Yeah.
ya. Maşallah maşallah. Sağa gelelim Fransız.
Biz Fransızlar sevişiyor kırk beş dakika relax.
<laughs> O da bir şey mi ya? Bizde iki saat beş dakika.
Sio?
Was? Sizde nasıl oluyor da bu kadar uzun sürüyor dostum, bana anlatır mısın?
Yani biz iki saat boyunca karıya yalvarırız. beş dakikada işimizi görürüz. <laughs>